Merhaba arkadaşlar. X ile x karenin aritmetik ortalamasına hemen bakalım. X artı x kare bölü 2 eşittir 45. Bunu gönderirsek diğer tarafa x kare artı x diyorum artık. 90. 90'ı da bu tarafa aldım. X kare artı x eksi 90 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdım. Eksi 9 ve artı 10 diye. Çarpanlarımız x eksi 9'a x artı 10 oldu. Yani buradan x'in değeri ya 9 ya da eksi 10 arkadaşlar. Şimdi bunların her ikisini de x ile y karenin aritmetik ortalamasını yerine koyalım. Önce x'in 9 olduğunu düşünüyorum. 9 artı y kare bölü 2 3 olmalı. Gönderdik. 9 artı y kare eşittir 6 olur. Y kare eşittir eksi 3 olur ki bu y'nin reel sayı olmaması anlamına gelir. Dolayısıyla x 9 değilmiş. X eksi 10'muş. Eksi 10 artı y kare bölü 2 eşittir 3. Gönderdim. Eksi 10 artı y kare 6. Y kare de buradan 16 çıkar. Zaten bize y kare lazım. Y kare 16, x kare 100 arkadaşlar. Dolayısıyla ikisinin aritmetik ortalaması 100 artı 16 bölü 2, 116 bölü 2 yani 58 olur.